Aşkım.
Canım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Televizyona bakıyorum sevgilim.
<laughs> Buldum. Birlikte vakit geçirmemizin yolunu buldum.
<laughs> Niye zahmet ettin güzel gözüm? Bana sorsaydın ben biliyordum.
Neymiş o?
Ne neymiş? Böyle kanepeye yan malak gibi yatacağız ve maç izleyeceğiz sevgilim.
Hayır, yanıt veriyorum. Hayır, bunu kabul etmiyorum. Çok saçma bir fikirmiş.
Zeynep bir şey söyleyeceğim. Vallahi hiç
Lütfen kafa kafaya televizyonsuz bir şeyler yapmaktan bahsediyorum ben.
televizyonsuz. Hiç dışarı falan çıkamam güzelim.
Evet.
Bu soğukta belim ağrıyor, bel fıtığım var biliyorsun.
Dışarı çıkmayacağız, tamam.
Evde temizleyemem. Ayrıca bunun için ayrı bahaneye de ihtiyaç yok.
Hayır.
Çünkü bel ağrı kartlarımı tekrar sürüyorum.
Hayır, tamam, evde temizlemeyeceğiz.
Zeynep'ciğim bak bir şey söyleyeceğim. Hakikaten para harcayacak bir şey de yapamam. Ki zaten bu geri kalan bütün seçenekleri de ortadan kaldırıyor sanırım.
Hayır, tamam.
O yüzden maç izleyeceğiz.
Tamam, hayır, para da harcamayacağız.
Ne?
Harcattırmayacağım sana para.
O ne?
Ne bu?
Ne bileyim ne o?
<laughs> Puzzle. Yani yapboz. Beraber yapboz yapacağız. 1000 parçalık böyle resmimizden oluşan bir puzzle yaptırdım. Nasıl, çok şeker değil mi?
Çok, çok şeker. Nereden geldi aklına?
Onur'dan geldi.
Hı? Pis herif.
Hadi. Ha? Ne oldu, ne duruyorsun, ne?
Bir dur. Bir dakika bir saniye bir dur. Bir bahane düşünüyorum.
Hadi, hadi, hadi canım.
Ya dur bir dur vallahi bir şey.
Hayır, hayır. Düşündün mü?
Şeyi...
Neyi?
Yok ama onu kullanmıştım ya.
Olmaz. Ver elini.
Ya Zeyno vallahi maç izleyeceğim sevgilim ne olur.
Ver elini, çok zevkli olacak. Hadi.
Of.
Maç, onların tekrarlarını izliyorsun. Önemli bir maç olsa ben sana şey yaptırmayacağım.
Anladık anladık.
1000 tane tekrar. Hı.
Of.
Gel bakalım kardeş. Evet. Ve işte resmimiz.
Bu ne lan?
Resmimiz.
Kızım puzzle dedi böyle tablo falan bir şeydir. Böyle olur mu ya?
İşte fotoğrafımızdan puzzle yaptırdım. 1000 parçalık puzzle yaptırdım. İlişkimizi yeniden inşa etmek için.
Vay anam vay. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız mı yani?
Ha? Değil miyiz ama, değil.
Öyle mi olduk?
Çok romantik değil mi?
Vallahi bana sorarsan değil, hatta ittirme. <laughs>
Çok hayvansın ya. Gerçekten çok hayvansın. Sınav bu. İlişkimiz için bir sınav. İlişki dediğin şey sabır ister, emek ister.
Tamam tamam. Dur gene Selvi boylum al yazmalıma bağlama hemen. Tamam hadi yapalım neyse de bitsin.
Tamam neyse ya. Hiç şey yapmayacağım, bozmayacağım yani kendimi.
Hadi.
Tamam. <clears throat> Şimdi renklerine göre falan ayıracağız, tamam mı? Ayırarak başlayacağız. Hepsini şöyle şey yapalım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Köşelerden başlarsan, yani kendine bir uç belirlersen daha kolay ilerlersin.
Hı.
Mesela şuradan bakarak. Ha mesela şu bir uç. Ha değilmiş.
Dur ya. Bir dakika bir saniye.
Tam mesela şurada da bir uç. Bir dakika. Ben sana bir uç bulayım mı? Ben sana bir uç bulayım.
Ya bir dur bir saniye.
Daha kolay olacak köşeden. Mesela bu da bir uç değil ama bu da bir altında bir yerler. Daha köşelerden başlarsın. O ne?
Buldum ben.
Ne o?
Memenin ucu.
Hayvan. Gerçekten hayvansın yani.
Kızım.
Ben ne yapıyorum burada? Senden romantizm bekleyen de kabahat.
Ne alakası var hayvanlıkla? Kendine bir odak bul dedim. Bak memenin ucuna odaklanınca ben şimdi buradan resmin geri kalanını kolayca şey yaparım ben onu.
Çok zaten.
Bitiririm.
Senden romantizm bekleyen de kabahat zaten.
Yalnız
Bula bula ucunu buldu.
biri burada da öbürü nerede ya?
Yok, içine kaçmış işte.
O zaman birine buradan alayım da örnek.
Terbiyesiz.
Tamam, borç alayım şimdi getir. Tamam hadi. Köşe neresi şimdi?
Öyle. Sen ne yapıyorsun anneciğim? İyi ya. İşte bazı şeyler var. Arayış içerisindeyiz. <laughs> Bazı uyumsuzluklar. Bazı oturmayan şeyler var. Onları bulmaya, oturtmaya, doğru şeyleri doğru yere oturtmaya çalışıyoruz biz. Ne yapalım? Bu ara onunla uğraşıyoruz yani. Evet, bazı yerine oturmayan şeyler oluyor. Onu oraya oturtmaya çalışıyorsun, onu oraya oturtmaya çalışıyorsun. Onu oradan ayırıyorsun, onu öteki tarafa ayırıyorsun. Genel olarak bir ahengi var ama yani. <laughs> Tablonun, görünen tablonun bir ahengi var. Olacak ama. İşte eksiklikler, uyumsuzluklar.
Kimle konuşuyorsun?
Sabırlıyız. <laughs> Annem. Ha.
Hadi kapat ya.
Ne? Anneden ayrılacağım şimdi Ozan'dan anne.
Ne diyor be?
Ne? Uyumsuz. Ay anne. Ay anne ben ona mı diyorum? Anne puzzle yapıyorum dedim sana telefonun konuşmasının başında. Puzzle'a söylüyorum anne uyumsuzluk diye. Ay yazık ama. Ay gerçekten yazık yani. Çok saçmasın. Tamam anne hadi hadi.
Ayrıl mı diyor?
Aman işte.
Ulan hayret bir şey ya. Hemen atladı üstüne Allah. Kadın bana geçirmek için fırsat kolluyor resmen ya. Hayret bir şey. Puzzle'da
Ben diyorum uyumsuzluk diyorum. Olmuyor parçalar <laughs> diyorum. Sabrediyoruz ama diyorum. O diyor <laughs> ilişkide mi uyumsuzluk var diye.
onu oraya mı çekti yani?
Alacağı tuttu. Çekti. Onu çekti işte.
Aklı fikri orada kızım anamın. Bizi ayırmak derdi.
İşte zikri de o.
Tövbe yarabbim.
Canım benim.
Nasıl gidiyor?
Ayırıyoruz işte, bazı uyumsuzluklar var. <laughs> Bazı yerine oturmayan parçalar var.
Hadi devam devam hadi.
Hı. Tatlım.
Teşekkür ederiz. Yemeğimizi hazırlamışsınız Zeynep Hanım.
Tamam. Bir dakika, onun üzerine tam koyma ama. Dökeceksin. Ucundan ucundan. Tamam mı tatlım?
Ne ucunu? Çek şunu da şu tarafa doğru şuraya koyalım.
Bir dakika.
Yiyelim işte şurada.
Ya hayır. Onun hepsini o kadar açtık. Tatlım lütfen. O kadar emeğimiz. Bir dakika.
Şunu şuraya koysam olmuyor mu yani? Şuraya.
Dökülüverir oradan.
Ekmek versene. E tamam ben kanepeye gideyim orada yiyeyim o zaman.
Çok saçma. Tamam. Hayır, kanepede döküyorsun oraya sonra. Canım çıkıyor onları şey yapmak için.
Tuz ver. Tuzu bir yok.
Ay çok zor şimdi tuz şey yapman. Tuzsuz yiyiver. Yeteri kadar tuz döktüm ben.
Aldım.
Ben şöyle yapacağım.
Abi elim acıdı benim. Allah'ım şu bardağı şuraya... Ya bana bak başlayacağım puzzle'ına falan ha. Koymuşsun puzzle'ı yemek masasının orta köşelerine biz böyle tıkır tıkır yemek yiyoruz kardeşim.
Tamam bağırma Allah aşkına, dur ne olursun koyma tamam.
Koyması mı olacak?
Tamam şuraya koyabilirsin.
Dağıtırım vallahi bunu yeter ya çek tarafı.
Hayır! Hayır lütfen! Lütfen! İlişkimiz o bizim. O bizim ilişkimiz bir anlık rahatlık için değer mi? Bunları yok etmeye değer mi?
Puzzle'dan konuşuyoruz herhalde değil mi Zeynep?
Ay biraz <laughs> dramatik yaptım durumu.
Biraz mı? Biraz kaptırdın gittin kızım sen. Bildiğin acıların kadını Bergen oldun ya ana.
Tamam özür dilerim. Tamam.
İyisin değil mi şimdi?
Tamam evet ama bozmayalım puzzle'ımızı.
Tamam sen nasıl istersen bozmayalım. Gel sonra koluma felç gelirse karışmam ha.
Tabii. Tamam şu bardaklarımızı şuraya koyabiliriz. Ama daha da başka bir şey yapma. Öbek öbek çünkü onlar. Bak. Rahat rahat. Yiyoruz işte. Üstüne şey yapıyorsun tabii. Neyse tamam yap.
E bırak kanepede yiyeyim o zaman.
Döküyorsun. Ay parmaklarını yüzünden.
Allah'ım bitse de kurtulsam şu Allah'ın cezası şeyden ya.
Ama öyle yapma lütfen. Ama sevgiyle yap. Lütfen sevgiyle.
Ya bırak sevgiyle yapmış ya. Ben böyle hobi icat edenin tövbe estağfurullah. Tövbe sinirim bozuldu ya. Bulamıyorum sabahtan beri şu parçayı ya.
Neresini bulamadın?
Ya senin şu kulağının kenarıyla şey benim burnumun ucu yok mu?
Evet yok.
Bulamıyoruz orayı.
Yok işte evet.
Zeynep yere falan mı düşürdün ya?
Yok ben baktım, ben baktım yerde de yok.
Emin misin?
Baktım çünkü ondan bu tarafa geçtim. Bunların renkleri böyle.
Bunları doğru ayırdın değil mi sen hepsini?
Evet evet. Onlarda bir problem yok çünkü bunların senin teninle uyan bir şey değil. Bu buradakilerin açıklığı.
Abi çıldıracağım yani. Bu saçma sapan bir hobi oldu yetmemiş gibi bir de parçası eksik zıkkım şeyin ya.
Tamam şey yap, ara. Tamam ya bir dakika ya. Kan beynine sıçrıyor ama böyle enerjimizi bu resmimize böyle akıtmayalım. Ara adamları eksik parçayı söyleyince ay getiriyorlar onlar.
Saçma sapan konuşma.
Vallahi getiriyorlar. Ya eksik parçayı söylüyorsunuz. Onlar yapmadı mı zaten bu puzzle'ın fotoğrafını götürdük, onlar yaptı.
Ha?
O parçayı söylüyorsun, onlar da var kayıtlarında. O bölümü gönderiyorlar postayla.
Ciddi mi diyorum?
Evet.
Ulan oyuncak sektörüne bak be. Bak. Numara? Şunu şöyle.
Şurada yazıyor.
Hı.
Yapınca da çok zevkli oluyor. Yapınca çok rahatlatıyor insanı.
Alo. İyi günler. Merhabalar. Bir şey soracaktım size. Şimdi benim nişanlım sizden bir zamazingo almış şey. Bu hani yapıyorsunuz ya. Puzzle ya. Fotoğrafımızı vermişti.
Zeynep'le Ozan diye.
Zeynep'le Ozan. Ha evet. <clears throat> Çok pardon. Bazı parçalar eksik de onları gönderiyormuşsunuz galiba. Ne? Koordinatları soruyor. Ne koordinatları beyefendi?
Koordinatları mı?
Uzaya füze mi gönderiyoruz Allah aşkına? Ha. Ha pardon affedersiniz. Şeyin yerini soruyormuş pardon. Tamam.
Yani bölgesini.
Böyle tam Zeynep'in kulak memesinin ucuyla benim burnumun ucu kesin yok. Onu biliyoruz. Onları bulamıyoruz. Zeynep'in memesinin ucuyla benim burnumun ucu. Alo. Alo.
Nerede? Aa, nerede?
Kapattı. Ulan ne cins adamlar var ya.
Ne demek kapattı ya?
Ne bileyim anlamadım ki.
Ne o kadar para veriyoruz. Ver ben. Alo. Merhaba, merhaba. Ozan aramıştı biraz önce. Zeynep ben. Ne? Hayır beyefendi, benim ucumla...
Kulak memesinin ucu.
Benim
Meme ucu işte ya. Kulağının memesinin ucu.
ucum derken... <laughs> Tamam benim, affedersin, çok affedersiniz.
Senin
<laughs> Benim kulağımın <laughs> bittiği yer yani.
Ozan'ın ucu de, Ozan'ın ucu. Zeynep. Zeynep. Aşkım neredesin? Zeynep. Zeyno.
Hı.
Sevgilim. Aşkım ne yapıyor burada bebeğim? Yatağa gelsene ya. Şişt.
Tamam.
Hadi.
Tam uyuyakalmışım. Şu tarafını da bitireyim dedim, orada uyuyakalmışım.
Hadi kalk yatağa gel.
Ne bakıyorsun ya? Ben yaptıydım bu tarafını. Nerede bu?
Ne? Aa, hiç bilmiyorum vallahi.
Ne bakıyorsun ben bir yardım eder misin? Nerede bunu bu? Uyuyakaldım ya. Size delirmek için yaptım şimdi bunu. Görüyor musun? Bana mı söylemiyorsun?
Vallahi görmüyorum, yok görmüyorum. Ama o seni görüyor. <laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Hadi kalk yatalım. Hadi gel.
Ozan gerçekten çok sinirlisin. Gerçekten uykumun içinde çok sinirlisin yani.
<laughs> Tamam. Bak bir daha yat. Peki geri yerine gelir o. Ha? Bir yat bakayım şöyle bir.
Saçmalıyorsun.
Tamam Mareşal.
Saçmalıyorsun. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Alnına yapıştırmışsın. <laughs> Allah Allah.
Ay, Çok salaksın.
Getir bakayım. At bakayım bir göbek yapıştır bir de ben.
Ya salak.
<laughs> Hadi kalk yatalım hadi. Delirdin puzzle yapacağım diye.
Tam bir dakika şunu.
Hadi kalk.
Tam bir dakika.
Hadi kalk hadi. Vallahi bırak yarın tamam yarın hadi.
Bitmiş iş yarım kaldı.
Hadi.
Tamam bunlar demek ki o zaman buranın şeyleri.
Tamam tamam oranın şeymiş. Hadi yarın düzeltirsin. Hadi güzel gözüm hadi. <laughs>
Ay çok kötü göründü bu kulaklarım.
Mareşal oldun kız alnına yapıştırdın yıldızı vallahi.
Evet.
Hı.
Puzzle'ın son parçasıyla da tamamladık.
Oh, çok büyük oldu ha Zeyno.
Ha? İlişkimizin kocaman bir resmi.
Evet. Ama hala eksik parçalar var sevgilim ya.
Önemli değil onu. Onu hallederiz de.
Hı. Ne oldu be?
Senin kulaklarında bir gariplik var sanki.
Ne? Yok gayet iyi işte. Bir problem yok.
Bak bakayım bana.
Ne? Ne gülüyorsun ya?
Ay senin kulakların bir saçmaymış Ozan.
Ay saçma kulaklarım için çok özür dilerim Zeynep Hanım.
Ama bana niye kızıyorsun? Ben gördüğümü söylüyorum. Biri aşağıda gibi, biri yukarıda gibi.
Ne görüyorsun? Ya saçma sapan konuşma be. Baksana ne alakası var? Gayet normal benim kulaklarım ya. Sen kendi suratına bak. Asimetrik asıl senin suratın.
Ama saçmalıyorsun, laf ediyorsun şimdi bana laf etmek için yani bu.
Laf etmek için mi? Ya baksana kızım ya. Bayağı asimetriksin böyle yana doğru.
Boynumu bükmüşüm çünkü, boynumu bükmüşüm. Ölçeceğim, ölçelim, ölçelim.
Ne istediğini ölç ya.
Asimetrik miyim yani ben şimdi?
Değilsin ama onu benim kulaklarıma laf ederken düşünecektin Zeynep Hanım. Hadi uğraş dur şimdi. Evet şimdi bunu nasıl asacağız? Parçası yok abicim ya. Üstelik tam burnundaki parça eksik ya. Bunu böyle asamayız ki Zeyno. Öğrendim bu çileyi ya. Allah Allah.
Yalnız çok dar burası. Nasıl çıkacaksın buradan?
Ne demek nasıl çıkacaksın? Şey şoför sevgilim var burada. Bu ne ya? Ben nerelerden çıktım ben biliyor musun sen? Allah Allah.
Şoför sevgilim.
Tabii. Bak şimdi seyret.
Allah! Of Ozan bravo.
Lan herifin aynayı patlattık ha.
Bravo yani kaç yıllık şoför Ozan süper.
Hayda. Oo. Herif geliyor vallahi.
Geliyor adam geliyor.
Ulan bu ne çam yarması gibi. Lan bu herif nasıl sığıyor ki bu arabaya bunu kullanıyor be?
Bir dakika dur şimdi sen çıkarsan kavga çıkacak. Dur ben halledeceğim bu işi.
Vallahi. Zeynep bu herif beni üfeler kavga çıkarsın. Ne olur şirinlik falan bir şey yap hadi.
Bir dakika. Tamam bir dakika.
Hadi ne olur.
Merhaba. Merhaba.
Bak ya adama sert yapıyor kızım. Bir ters yapma şöyle bir iki gül kırıp bir şeyler yap da adam seni affetsin bari.
Ya aa. Aa. Aferin be. Adam gülüyor vallahi. Lan halletti sevgilime bak. Aa. <laughs> Aşkıma bak ya. Ana. 2 dakikada lan.
Ah, evet. Oldu, tekrar geçmiş olsun. Ay hallettim.
Ana. Aşkım helal olsun. Nasıl halletti kız anlamadım 2 dakikada.
Hallettim işte, konuştum, ağızdan gittim, buradan çıktım, oldu. 400 lira vereceksin yalnız adama. Ay.
Ne? 400 lira mı?
Evet, aynasını patlattın adamın, ayna parası.
Lan delirdin mi kızım sen? Bu adama ayna için 400 lira vereceğim o dayağı yerde daha iyiydi be.
Saçmalıyorsun Ozan. Gerçekten saçmalıyorsun.
Saçmalıyormuşsun. Ben de adam niye gülüyor diyorum.
Git, adam orada duruyor. Git ye dayağını.
Hadi hadi.
Git ye.
Senin gibi kerizi bulmuş tabii güler adam.
Sensin keriz. Sensin keriz. Ben adamla çok iyi anlaştım. Bana keriz dediğini söyleyeyim.
Dur, dur herif 400 lira istiyor. Tamam. 400 lira olur mu?
Ye dayağını, verme. Verme, ye.
Bir saniye.
Dayağını ye. Ye. Verme 400 lira.
Yiyeceğim dayağı ben.
Ye.
Borç bilgilerinizi öğrenmek için 1'e, telefonla işlem yapmak için 2'ye, arıza bildirimi için 3'e, yeni
Kim arıyorsun sen kız?
Elektrik idaresini arıyorum Ozan. Şaşırtıyorsun beni, dinleyemiyorum lütfen.
Allah kasma kızım, ben yarın internetten yatırırım Zeyno.
Tamam, bugünlük bizi idare etsinler lütfen. Onu diyeceğim. Yarın öderiz.
Allah Allah, saçmalama, olur mu lan öyle şey?
Ya Ozan kaçırıyorum. Kaçırdım işte, kaça basacaktım?
Ana menüye dönmek için 9'u, borç bilgilerinizi öğrenmek için 1'e, telefonla işlem yapmak için 2'ye, arıza bildirimi için 3'e, yeni abonelik
Ay müşteri temsilcisi yok mu burada?
Yok sevgilim yok. Onlar gizliyorlar onu. Kızım ulaşamazsın diyorum ya. Ben yarın internetten yatıracağım. Ne öyle bit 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 basıp basıp bekliyorsun saatlerce.
Ben alıştım artık bankalarla uğraşmaktan. Artık alıştım. Sakin sakin konuşuyor bir de.
Hey, sen bilirsin.
Değişikliği için 5'e,
3'e bas, bas, 5'e bas.
6'ya,
Üf, nasıl ulaşacağım?
işlem yapmak için lütfen 9'a basın. Arıza bildirimi için 1'e,
Evet, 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 evet.
2'ye, yeni saat için 1'e, telefonla işlem yapmak için 2'ye,
Ne anlatıyorlar ben de merak ettim. Arada bir bana da fikir ver bana.
Müşteri temsilcimizle görüşmek için 0'a basınız.
Oh be ya, sonunda.
Müşteri temsilcimiz şu anda diğer müşterilere hizmet verdiğinden size cevap verememektedir. Lütfen bekleyiniz. Müşteri temsilcimiz şu anda diğer müşterilere hizmet verdiğinden size cevap verememektedir. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyeceğim. Uğraşma şunlarla ya. Vazgeç şu işten diyorum sana.
Ulaşacağım. Ben o müşteri temsilcisine ulaşacağım.
Müşteri temsilcimiz şu anda diğer müşterilere hizmet verdiğinden size cevap verememektedir. Beklediğiniz için size nasıl teşekkür edeceğimizi bilememekteyiz.
Dalga mı geçiyor bunlar bizimle?
Merhaba, ben Ebru. Nasıl yardımcı olabilirim?
Allah belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Sinir hastası ettiler beni.
Ne yaptın kızım ya?
Salak, sana ne? Sana ne? Sen de zaten bana hiç yardımcı olmuyorsun. Sana da kılım. Önümü de göremiyorum. Önümü de göremiyorum.
Ay ne yapacaktım ki anlamadım. Telefonu kulağında mı tutacaktım yani? Neyi yapmadığımızı anlamadık ki karanlıkta. Yatıraydı faturayı.
Ozan park et artık bir yere Allah aşkına.
Dur kızım ya.
Boş işte şurası dönünce.
Allah Allah.
Kaç defa geçtik hala boş bak orası.
Ya kızım oraya park edince vale para istiyor ya. Ben valeye maleye hayatta para vermem ya. Allah Allah.
Of.
Dur halledeceğim merak etme.
Ne yapacağım?
Ana, bana bak. Şu sitenin otoparkına gireceğim. Baksana bomboş.
Ay Ozan evet site otoparkı sen gel çöreklen diye yapıldı çünkü. Ay Ozan ya.
Sen merak etme halledeceğim ben şimdi bak. İyi günler.
İyi günler. Kime gelmiştiniz?
Murat Bey'e geldik biz.
Murat Bey.
Evet.
Hangi Murat Bey?
<clears throat> Hayatım Murat Bey'in soyadı neydi?
Beni hiç karıştırma vallahi, kendin konuş.
Vallahi kusura bakmayın soyadını çıkartamadım ya. <laughs> Ha, Albay Murat Bey evet.
Albay Murat Bey mi? Anladım. Ama albayım şu anda yazlıkta.
Yok belki gelmiştir de siz görmemişsinizdir.
<laughs> Yok beyefendi, anahtarı bende.
Tamam zaten bende de bir anahtarı var albayım. Çiçeklerini sulayayım diye vermişti bana, o yüzden şey yaptık biz.
Yalnız beyefendi, albayımın çiçeklere karşı alerjisi vardır.
Ozan zorlama artık.
Dur kızım, çiçeklere alerjisi var onu biliyorum zaten. Bunu bile bile birisi albayıma çiçek göndermiş. O da bana dedi ki git çiçeği sula sonra da onu oradan al dedi. Bana o yüzden şey yaptık yani.
Ozan. Ozan rezil olsun.
Söylüyorum kızım ya, yalan söylüyorum merak etme sen kontrol.
Hadi çıkacak adam.
Evet. <laughs> Açmıyor muyuz kapıyı?
Peki, açayım. Açayım.
Gördün mü?
Valla beyefendi ne yalan söyleyeyim. 5 lira para ödememek için 500 takla atanını görmüştüm ama sizin gibisini görmedim. Yemedim. Ama sırf bu inadınızdan ötürü size açıyorum kapıyı. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Buyurun buyurun.
Gülme ya, gülme.
Ne gülme ya. Ay.
Adam resmen bize açsın dedi ya.
Açsın çünkü, açsın. Adam bile fark etti, açsın.
Adam o da kapıyı açsın.